Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, arzdaki ciddi bir azaltım söz konusu. Özellikle dün itibariyle 3 gündür azaltım var ama dün itibariyle 10.618'lik bir azaltım var. Bu da fiyatı yukarı yönlü etkiledi. Tabii onun dışında da SEC'nin Bitcoin ETF'leri ile ilgili artık hani karar sürecinin başlangıcı bugün itibariyle başlıyor diyebiliriz. Talep tarafına geldiğimizde arkadaşlar fiyatla doğru orantılı olarak 69 seviyesine geldik. Opsiyon dağılımında kollar baskın. Bugün özelinde ise 34.000 39.000 bölgesinde bir yoğunlaşma var. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar yoğunluk 35.000 40.000 bölgesinde diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar TLM için 0.38 destek 0.45 seviyesi direnci. TRX için 2.70 destek 2.90 seviyesi direnç. TWT için 36 destek 43 seviyesi direnci. UMA için 46 destek 49 seviyesi direnç. VET için 0.62 destek 0.68 seviyesi direnci. Waves için 57 destek 68 seviyesi direnç. XLM için 3.40 destek 3.86 seviyesi direnci. Ripple için 18.70 destek 22.10 seviyesi direnç. Ve son olarak XTZ arkadaşlar 22 seviyesi destek 27.70 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.